Yok, pek karşılık vermiyor Bade.
Ağırdan alıyor gibi.
Daha çok aklında başka biri var gibi.
Emin misin? Tamam. Sen takibe devam et.
Takip yok, takip yok. Baskın var. Temmuz'u demiyor musunuz?
Temmuz diyoruz.
Önce Temmuz'u ortaya çıkarmak gerek.
Vuralım birini çıksın. Kimi vuralım?
Temmuz artık Cengiz'e bağlı. Acil bir durum olsa, Cengiz'in hayatı tehlikede olsa mesela.
Mesela yok. Mesela bitti. Harbiden var.
Alsak Cengiz'i harbiden, mekanımıza getirsek. Kenan onu kurtarmak için kimi gönderir?
Olur. Sevdim. İkisini de indirelim. Nerede Cengiz?
Şebo?
Az önce bir arkadaşımla konuştum. Tarabya'da kumarhanede çalışıyor. Ev tipi olanlardan. Süslü hanımlarla şehir züppeleri için olanlardan. Bu akşam haber gelmiş. Yeni patronları onları ziyarete gelecekmiş. Önceden korumaları gelmiş. Önceden içkileri hazırlanmış. Önceden masası ayarlanmış. Önceden İstanbul'daki en iyi kumarbazlara haber verilmiş. Cengiz Atay sahalara geri döndü diye.
Bu ne sürpriz Ezel? Yalnız mı geldin?
Dışarıda var bir iki arkadaşım.
Keşke daha önce arasaydın. Yerler yeni doldu.
Bedri, nasılsın?
İyidir Ezel. Sen?
Canım biraz oyun oynamak istiyor. Müsaade eder misin?
Buyur.
Sağ ol. İki kişilik bir oyun olursa daha iyi olur diyorum.
Beni evden beklerler Cengiz. Başka zaman. Başka zamana. İlk masama oturduğunda Ezel, insanlar sana hayranlıklarından veriyorlardı yerini. Şimdi korkudan.
Sen korkmuyor musun?
Neden korkacağım? Burada herkesin içinde ortalıkta çekip vuracaksın mı beni? Hı?
Ben de gelmezsen? Evet.
Tamam. Tamam indirin. Tamam. Beni öldürmeyeceğini ikimiz de biliyoruz Ezel.
Sen biliyor musun? Ben daha bilmiyorum.
Asıl adama nasıl ulaşacaksın? Hı? Kenan'ı nasıl yakalayacaksın o zaman?
Belki de ben yakalamayacağım. Belki de Ali çoktan gitti oraya. Belki de bir yolunu bulduk. Bu gece ikinizin de son gecesi olacak.
Ya Temmuz? Onu unuttun mu?
Temmuz'dan bana ne? Temmuz ayak takımı. Kalk ayağa Cengiz, ben de gel. Yoksa çok uzun ve güzel arkadaşlığımız burada bitecek.
Sen beni öldürmezsin kanka. Öldüremezsin. Sen blöf yapıyorsun. Blöf yaptıkça da ben anlıyorum.
Kalk ayağa.
Gelmezsem beni vuracaksın. Bu gariplerim de seni vuracak. Yapar mısın?
Kardeşimi kaybettim. Ailemden uzaklaştım. Dayımı kaybettim.
Eyşan'ı kaybettin.
Eyşan'ı kaybettim. Bir düşün Cengiz. Her şeyden vazgeçmez miyim? Bu işi bitirip ölmek istemez miyim?
İstersin. İstersin tabii ama Hesaba katmadığım bir şey var kanka. Ben de artık aynı adam değilim. Eskiden bir yanım vardı hani, haylaz çocuk. Biraz sevgi, biraz ilgi, biraz şefkatle doğru yola çekilebilir. Eskiden benim için bir umut vardı, artık yok.
Bana sorsalardı söylerdim.
Yok yok, daha da fazlası. Eskiden yapamayacağım birçok şeyi artık yapabiliyorum. Eskiden şiddetten haz etmezdim, şimdi seviyorum. Eskiden süründürürdüm ama öldüremezdim. Şimdi sırf istediğim için birini öldürebiliyorum. Örnek vermek gerekirse daha geçenlerde şu neydi senin şu adamın adı? Neydi? Tefo. Onu öldürttüm. Sırf istediğim için. Tefo ölürse siz sevgi böcekleri belki üzülürsünüz, yıkılırsınız. Birbirinize sarılır ağlarsınız dedim. Ağladınız mı? Hı? Hı? Birbirinizi teselli ettiniz mi?
Ne oldu sana?
Hala soruyor musun ya? Hala soruyor musun? Sana olanın aynısı. Eyşan'ı kaybettim. Şimdi o tetiği çekeceksen çek. Ama çekersen Temmuz'da çekecek.
Burada mı?
Dışarıda seni kollayan Ali'nin ensesinde kırmızı bir nokta belirmiştir şimdi.
Blöf yapıyorsun.
Belki. Cengiz'i kaçıralım, Temmuz gelsin vuralım. Hazır olmayacağımı sandın. Hala anlamıyorsun kanka. Ömer gibi. Senden hep bir adım ilerideyim. Sen kötü olduğunu mu zannediyorsun? Ben senden daha kötüyüm. Sen mi beni yakaladın, ben mi seni? Sen mi ölmekten korkmuyorsun, ben mi? Temmuz, Ali menzilinde mi?
Ne bekliyorsunuz?
Kıpırdama. Ali! Burada!
Yok abi yok, geri dön vuralım. Beraber mi geziyor lan bunlar?
Yok Ali abi.
Ne o zaman, tuzak mı kurmuş <laughs> böyle? Nereden biliyorlar Cengiz'i almaya buraya geleceğimizi?
Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Nasıl olacak lan bu heriflerle? Nasıl olacak?
Var mı bir şey?
Yok, yok ne bileyim, yok.